Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Pop Pro oynayacağız. Yani Pop Pro'nun 1. bölümüne hoş geldiniz. Çok hızlıyız. Şöyle gidelim. Arkadaşlar ben bu oyunu da biliyorum. Allah! Hızlanalım birazcık. Allah! Çok hızlıyız, yeter. Yeter, 1200 çok. Hızlı Allah. Tamam. Şimdi gidiyoruz. Arkadaşlar bugün Eylül'ün 2'sindeyiz. 2 Eylül 2023.
Babaanneye çıkıyorum, gelirken kapıyı.
Neyse arkadaşlar. 900. Allah, burası zor. Zor bura. Zor. Zor. Hayır. Ne düştüm. Son bir kez daha oynayalım. Ondan sonra başka parkura geçeceğim. 1000 oldu, yeter. 1058, 1064. Allah, 1000, 1101 oldu. Arkadaşlar çok hızlıyız. Şöyle buradan geçelim. Allah. Oğlum hadi. Lan 600 oldu. Bu ne biçim? Ben hızlanabilir miyim? Ya böyle mi yapıp hızlanabiliyorum lan? Abi bir hızlanayım bir kere. Allah Allah. Ha şöyle. Çok hızlı yapmasaydım çok iyi olacak. Neyse başka oyuna geçelim biz. Acaba geçecek miyim ben bu parkuru? Allah Dançer. Çantır bölümüne hoş geldiniz. Allah. Abi geçiyorum. Aa, buradan geçeceğim. Buradan hayır. Hayır, oradan geç. Dur, geçebilir miyim lan oradan? Aa evet, geçemiyormuşum. Buradan geçmek istiyorum. Hoppa, geçtik. Başka kırılma. Bu ne? Ha, asansör bu. Gel bakayım. Teşekkürler. Tamamdır şimdilik. Allah, çok hızlanmayalım. Bekleyeceğim. Aşağı iniyor. Hayır. Neyse başka bir oyuna geçelim artık. Kaç kere denemek istemiyorum. Evet arkadaşlar, burada son şey. Bu da son parkurumuz. Başka parkur oynamayacağım.
Allah. Hayır hayır. Hayır, gitme. Welcome to Ice World. O zıplayabiliyorum. Hoppa, gidelim şöyle. Tamam. Allah, burada da zıplıyor. Hayır hayır. Buradan zıplayacağız. Hayır. Tamam, burada dur. Tamam. Eğer kaybedersem bu oyunu bitireceğim. Yani videoyu bitireceğim. Oo! Evet arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yarın Minecraft'ın 5. bölümüne gelecek. Geleceğiz yani, çekeceğim. Ve şimdilik bu videoyu beğendiyseniz abone ve like atmayı unutmayın. Ve şimdilik hoşçakalın.